Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ya Rabbi bicahi nebiyikel Mustafa ve Rasulikel Mürteza tahhir kulubena min kulli vasfin yubaiduna an müşahedetike ve muhabbetik ve emitna ala sünneti vel cemaati ve şevki ila likaike ya zel celali vel ikram bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Kelime incileri cümle dizileriyle doğumunu dile getirdiğimiz sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'i bizim bu cemiyetimizden haberdar eyle ya Rabbi. Bizleri onun ümmeti şerefiyle şereflendirdin. Şefaatine de nail eyle ya Rabbi. Rızanillahi Teala'l Fatiha.
Evet, bugün Sürmeli köyündeyiz. Sefa kardeşimin asker mevlidindeyiz. Güle güle gitmek nasip etsin. Allah sağlıklar versin. Mevlüde emeği geçenlere herkese teşekkür ediyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.